Bu videoda rasyon hesabı nasıl yapılır bunu anlatacağız. Yemler ve yem tablosu. Yem tablolarında ya da yem çizelgelerinde yemlerin kuru madde miktarları ve enerji ve besin maddeleri miktarları gösterilmektedir. Çiftlik hayvanlarının rasyonlarında kullanılan yemler genellikle kaba yemler. Bunlar yonca, saman, mısır silajı, buğday otu, arpa otu, çayır otu, burçak otu gibi yemlerdir. Bunun dışında pancar küspesi, ayçiçek küspesi, soya fasulyesi küspesi, kolza küspesi, arpa küspesi, mısır küspesi gibi sanayi yan ürünleri kullanılır. Enerji olarak genellikle tane yemlerden faydalanılır. Arpa, mısır, buğday, yulaf gibi yemler enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Bunlara ilave olarak kepek, melas, üre, tuz, toz mermer, dikalsiyum fosfat, sodyum bikarbonat, magnezyum oksit, vitamin premiksleri, mineral premiksleri ilave olarak kullanılır.